Herkese merhaba. Arkadaşlar dün bir sınavın ilk 25 sorusunu çözmüştüm. Bugün de 25-50 sorusunu çözeceğim. Milli Eğitim'in son paylaştığı sorulardır bunlar. Başka yerde çok göremeyebilirsiniz. Onun için eğer dünkü videoyu izlemediyseniz onu da izleyin, kanala gidin. Hatta İlk yoruma tüm linkleri bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu denemeyi çözmeniz için link bırakacağım. Oradan da denemeyi kendiniz de çözebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu baştan sona izlemeyi ihmal etmeyin. Dikkatle izleyin. Bir de arkadaşlar videoları beğenirseniz sevinirim. Kanal sizin desteklerinizle ayakta duruyor. Değerli arkadaşlar hızlı bir şekilde soru çözümlerimize geçelim. Beğenen arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüyorum birçok arkadaşınız gelir gelmez hemen beğeniyor. Hızlı bir şekilde sorularımıza geçelim. Arkadaşlar yorum yaparsanız yorumlarınıza da cevap veriyorum. Görseldeki gibi karayolu bölümünde seyreden sürücülerin numaralandırılmış davranışlardan hangilerini yapmaları tehlikeli durumların oluşmasına neden olur? Şimdi arkadaşlar iki tane araba var. Şöyle büyütürsek görselimizi daha net görürüz. Bakın şu şekilde. Sınavda üstüne tıkladığınızda büyüyor. Virajlı bir yol zaten şu levhamız belirtiyor ve burada sollama yasak çizgi var. Hangi durumları yapmalar tehlikeli durumların oluşmasına neden olur? 1. Hızını arttırmaları. 2. Virajı dar bir kavisli almaları. 3. Öndeki aracı geçmeleri. Şimdi burada hızını arttırırsa tehlikeli bir durum oluşur. 1 var. 2. Virajı dar bir kavisli almak her zaman doğru değil. Virajlar genelde geniş bir virajlı almamız lazım. Kavisli almamız lazım. 3. Öndeki aracı geçmeleri. Zaten öndeki aracı sollamak yasak. Düz çizgiden de anlaşılıyor bakın. Yani bunun üçü de cevap 1, 2 ve 3. Üçünü de yaparsan tehlikeli durum oluşur. Geçtik. İşaret levhalarına yaklaşım yönünde ve park izin verilen yerler dışında yerleşim birimi içinde nokta nokta metre, yerleşim birimi dışında nokta nokta metre mesafede duraklamak yasaktır. Cümlede boş bırakılan yere hangileri getirilmelidir? Dün bu sınavın ilk 25 sorusunu çözmüştüm. Bugün de 25-50 arasını çözüyorum. Cevabımız A seçeneği 15'e 100. Bunu arkadaşlar levhayı soruyorlar. Bu sınavda sormuşlar. Genelde durağı sorarlar. Durağı da sorabilirler. Onu da anlatmıştık. Bir de durma, duraklama, park etme neydi? Onu çok karşılaşabilirsiniz. Durma mecburi şeyler. Yani trafik polisinin durdurması, kırmızı ışıkta durma. Genelde mecburi şeylere durma diyoruz. Duraklamada biraz daha böyle keyfiyet gerektiren şeyler. Ne bileyim bir yolcu indirirsiniz, bir şey alırsınız. Bunlar duraklamadır. Markete gidersiniz, mecburiyet yoktur, keyfiyet vardır. Park etmede zaten 5 dakikadan uzun süren durma duraklamalara park etme diyorduk. Onu da bilmenizde fayda var. Geçelim.
Uzun huzmeli far açıkken numaralandırılmış durumlardan hangileri olursa kısa huzmeli farı kullanmalıyız. Yani uzun huzmeli farla devam ederken hangi durumla karşılaşırsak kısa huzmeye düşmeliyiz. Yeteri kadar aydınlatılmış yollara girdiğimizde, 2. Yayalara aynı yönde ilerliyorsak, 3. Demiryolu geçidine geldiğimizde, 4. Geceleyin önümüzdeki aracı geçeceğimiz zaman. Yeteri kadar aydınlatılmış yola girdiğimizde okey. O tamam. Yayalarla aynı yönde ilerliyorsak bu dursun. Demiryolu geçidine geldiğimizde alakasız olur. Geceleyin önümüzdeki aracın geçeceğimiz zaman, yani önümüzde bir araç var, onu geçeceğimiz zaman ne oluyor? Bu da yine kısayı yakmamız gerekiyor. Cevabımız B seçeneği 1 ve 4 arkadaşlar. Yayalarla aynı yola ilerliyorsak ya da demiryolu geçidine geldiysek alakasız. Uzun farlar 100 metreye aydınlatıyordu. Kısa farlar 25 metreyi. Başka farlarla ilgili ne söyleyebiliriz? Araçla karşılaştığımızda aracın yanından geçiyorsak, aracın arkasından gidiyorsak kısa far kullanmalıyız. Şehir içlerinde aydınlatmanın yeterli olduğu yerlerde kısa farları kullanmalıyız. Şehir dışında aydınlatmanın yetersiz olduğu yerlerde, tünellerde, aydınlatmanın olmadığı tünellerde ama bak dikkat et. Kısa farları kullanmalıyız. Geçelim. Görseldeki otoyol bilgi levhası hangisini bildirir? Cep telefonu sinyalinin güçlü olduğunu, radyo yayınlarının yol boyunca dinlenebileceğini, ücretli otoyola girileceğini, yol boyunca elektronik denetleme sisteminin olduğunu. HGS hızlı geçiş sistemi demek arkadaşlar açılımı. Bu ücretli otoyollarda, otobanlarda olur. Yani bunu gördüğünüzde otobana gireceksiniz, ücretli otoyola gireceksiniz demektir. Otoban dediğimiz şeyler. Levhası da zaten şu yeşil zemindir otobanların. Yine animasyonlu bir soru. Videodaki tehlikeli durum sürücülerin hangi kuralı ihlal etmeleri sonucunda oluşmuştur? Video şöyle arka planda oynasın, biz de okuyalım şıklar. Takip mesafesi kuralını, geçme kuralını, kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralını, şerit takip kuralını. Burada oluşan tehlikeli durumu bulalım önce videoyu büyütüp. İki araç var. Bakın arkadaşlar. Sağa dönecek araç sol şeritte, beyaz yani. Sola dönecek araç yeşil araç da sağ şeritte. Yani tam şeritlerinde durmamışlar. Yeşil ışık yanıyor, onda sorun yok. Fakat gördüğünüz üzere herkes tam zıt yönde durmuş. Aslında burada yeşilin solda, beyazın sağ şeritte durması. Bu şerit takip kuralına uyulmadığını gösteriyor. Animasyon soruları büyütebilirsiniz ekranı. Dediğim gibi levhalara bakın. Mesela burada levhaya bakalım. Arkadaşlar ışıklar bak yeşil yanıyor. Dönüş yasak mı yasak değil mi? Animasyonlar soruları bu gözle çözün.
Devam ettim. Hangisi trafik kazası oranını etkileyen etmenlerden biri değildir? Aracın yük durumu, kural ihlalleri, araç bakımları, aracın beygir gücü. Cevabımız yük durumu. Kapasiteyi aşarsanız olabilir, kazalar etkileyebilir. Kural ihlali zaten etkiler, araç bakımları etkiler. Yani fren balatasına baktırmazsanız en basit haliyle freniniz tutmayabilir. En basit hali bu arkadaşlar, bakım dediğim. Beygir gücü alakasızdır burada. Geçtik. Araç muayenesi sırasında numaralandırılmış arızalarından hangileri ağır kusur olarak değerlendirilir? Biliyorsunuz hafif kusur, orta kusur, ağır kusur var. Ağır kusur olduğu zaman muayeneyi geçemezsiniz. Muayeneyi TÜVTÜRK yapıyor. Yani tekrar muayene yapmanız gerekiyor aracınızı. O kusuru giderip. Rot başlarının boşluk yapması, ön cam sileceklerin çalışmaması, park lambalarının yanmaması, kısa huzmeli far ayarlarının bozuk olması. Şimdi baktığımızda cam sileceklerin çalışmaması var. Rot başlarının bozuk olması var. Park lambalarının yanmaması o da var. Cevabımız C seçeneği 1 ve 3. Kısa huzmeli farların bozuk olması ayar, farların bozuk olması deseydi eğer bu da olurdu. Ama far ayarı diyor. Far ayarının bozuk olması hafif kusurdur arkadaşlar. Yani far ayarının bozuk olması ne demek? Normalde kısa huzmeli farlar 25 metreye aydınlatması gerekiyor. Fakat sizde muhtemelen 24-23 gibi bir aydınlatma yapıyordur. Bundan dolayı bu hafif kusur olarak geçer. Rot başı biliyorsunuz zaten. Özellikle lambaların yanmaması, tekrar söyleyeyim. Lambalardan birinin eksik ya da yanmaması, patlak olması asli kusur. Pardon, ağır kusur nedendir arkadaşlar. Unutmayın. Geçtim. Hangisi aracın durma mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? Bakın sorular dikkatli okun. Değildir diyor. Kaplamanın cinsi, yolun eğimi, aracın hızı, aracın beygir gücü. Cevabımız nedir? Aracın beygir gücü olacak. Buradaki cevabımız. Devam edelim. Hangisini yapmak çevrenin temiz kalmasına katkı sağlar? Kolay bir trafik adabı sorusu. Gereksiz yere korna çalmak, gürültü kirliliği, seyahat esnasında yiyecek içecek atıklarını yol kenarına bırakmak, bu da sağlamaz. Egzoz emisyon ölçümünü geciktirmek, bu da doğru değil. Araç bakımlarını zamanında yaptırmak çevrenin temiz kalmasına katkı sağlar. Hangisi motor soğutma sistemi elemanı değildir diyor. Bakın soğutma sistemi. Balata, su pompası, radyatör, termostat. Soğutma sistemi dediğimizde araçlar ikiye ayrılıyordu. Hava soğutmalı, su soğutmalı. Bizim kullandığımız otomobiller su soğutmalı araçlardır. Yani radyatör bulunur. Radyatör dediğimiz şey petektir. İçerisinde ince kılcal olarak borular gezer. Sıcak su o borularda dolaşır. Pervane de arkadan soğuk üfler. O suyu soğutur.
Ve önden panjurdan da arabanın rüzgar girer. O peteğin içerisinde dolaşan suyu soğutur, dengeler. Dolayısıyla oraya pompalaması için su pompası lazım radyatöre. Radyatör lazım zaten söyledik. Termostat neydi? O ısı dengesi, aracın ideal çalışma ısısını dengeleyen şey. Yani bizim evdeki termoslar gibi. Çok ısınmasını engelliyor aracın, çok soğumasını da engelliyor. Hani çayı termosa koyuyorsunuz ya, çok ısındığı zaman kapatıyor kendini, çok soğuduğu zaman da açıyor. Aynı mantık. Balatalar fren sistemi elemanıdır. Biliyorsunuz. Bariz belli zaten cevabımız burada. Geçtik. Geceleyin şehirler arası karayolunda seyrederken araçla karşılaşıldığında kısa farları kullanmak gerekir. Bu durumda net görüş mesafesi 25 metreye düşer. Bu bilgiye göre kısa farların kullanılması gerektiğinde hangisini yapmak doğru olur? Karşı taraf ikazda bulunmazsa uzun farla devam etmek, araç hızının herhangi bir tehlike anında kolayca durabilecek hıza getirmek, yolu daha iyi görebilmek için ard arda kısa aralıklarla selektör yapmak, yolun sağından bir tehlike gelebileceğini düşünerek sola yanaşmak. Arkadaşlar kısa farla giderken ne kadar mesafeyi görebiliyormuşuz? Bakın soruda ipucu veriyor. 25 metre. Zaten bu bildiğimiz bilgi ama bunu yine bize vermiş. 25 metreyi görüyorsak, ilerisini göremiyorsak ne yapmamız lazım? 25 metre mesafede duracak kadar hızla gitmeliyiz. Yani fren mesafemizi ona göre ayarlamayız. Cevabımız B seçeneği. Çünkü sen 25 metreden ilerisini göremiyorsun kısa farlarda. Karanlık. Devam ediyorum. Motor yağı kontrolü yapılırken yapılması gerekenlerin doğru sıralanışı hangisidir? Motor yağı, bu tür sorularda şu ipucunu vereyim. En baştakini ve en sondakini bulursanız elersiniz. Bakın 1, 2, 3, 4. Mesela tüm şıklar farklı sırayla. Buradaki ilk şeyi bulursak cevabı buluruz. 1. Motor yağ seviyesi çubuğu çekilip temizlenmeli. 2. Motor yağ çubuğu tekrar yerine daldırılıp çekilip kontrol edilmeli. 3. Düz bir zemine durdurulup motor kaputu açılmalı. 4. Motor yağ miktarının maksimum minimum seviyesi arasında olduğu görülmeli. Şimdi ilk yapacağımız şey neydi? Aracı düz bir zemin almaktı. Bunu anlattık daha önce de. Yani 3. Aslında cevap dediğim gibi çıkıyor. Yani önce düz zemin alacağız. Okey, 3. O zaman A ve B değil, ya C ya D'dir. Şimdi devam edelim. Düz bir zemini aldık. Sonra ne yapacak? Kaputu açıyoruz. O 3 numarada var zaten. Daha sonra ne yapıyoruz? Yağ seviyesi çubuğunu çekiyoruz. Yağ çubuğu. Yağ seviyesini ölçmeye yarayan cisim neydi? Yağ çubuğuydu. Onu da soruyorlar bize. Sonra yağ çubuğunu açtıktan sonra yağ çubuğunu temizliyoruz. Yağ çubuğunu çekip temizliyoruz. Sonra tekrar daldırıyoruz. Yani 3, 1, 2. D seçeneği cevabımız sıralaması arkadaşlar. Temizliyoruz. Temizledikten sonra tekrar daldırıp bakıyoruz seviyesine.
Görseldeki ikaz ışığı hangi durumda yanmaz? Lastik basıncı azaldığında, lastik ısındığında, lastik patladığında, sensör arızalandığında. Bu lastik basıncı ikaz ışığıdır biliyorsunuz. Altında bak lastik dişlileri var. Bazen bunun anlamını da soruyorlar. Onun için özellikle söyleyeyim. Lastik ısındığında yanmaz. Diğer durumlarda yanar. Hangisi servis veya tamir atölyeleri tarafından yapılmalıdır? Silecek lastiklerinin kontrolü, antifriz yoğunluk kontrolü, lastik hava basıncı kontrolü, motor yağ seviyesinin kontrolü. Şimdi arkadaşlar silecek lastiklerini siz yapabilirsiniz, hatta değiştirebilirsiniz. Lastik hava basıncını da siz biliyorsunuz. Zaten sensörler de var. Motor yağ seviyesini biz kontrol ediyoruz. Az önce soru çözdük hatta nasıl kontrol edeceğimizi. Fakat burada antifriz yoğunluk derecesini ölçemeyiz. Onun cihazla yapılması gerekiyor. Yani atölyede, serviste, tamirhanede yapılması gerekiyor. Geçtim. Hangi parçanın düzgün çalışmaması şarj ikaz lambasının yanmasına sebep olur? Yani akü ışığının yanmasına sebep olur. V kayışının, trigger kayışının, marş motorun, radyatörün. Cevabımız V kayışı olacak. Arkadaşlar burada hızlı hızlı gidiyorum. Hızlı hızlı değil aslında, biraz da anlatıyorum ama mobilden çektiğim için bu videoyu bu kadar şey olmuyor. V kayışı nedir onu getiremiyorum ekrana. Fakat daha sonra bu sorular daha her gün sabah saat 10'da video atıyorum ya kanala. Her sabah saat 10'da. Orada daha detaylı V kayışı nedir, trigger kayışı nedir onları ekrana getiriyorum. Şu an telefondan çektiğim için onu getiremiyorum. Devam edelim. Hangisi motorun hararet yapmasına sebep olan durumlardan biri değildir? Termostatın arızalanması, uygun hız ve viteste gidilmemesi, antifriz seviyesinin düşük olması, vantilatör kayışının gevşemesi. Cevabımız nedir? Termostat arızalanırsa hararet yapar. Uygun hız ve viteste gitmezseniz hararet yapar. Antifriz seviyesinin düşük olması, vantilatör kayışının gevşemesi. Cevabımız antifriz seviyesinin düşük olması. Biri değil. Arkadaşlar antifriz seviyesi biliyorsunuz donmaya, antifriz dediğimizde donma aklımıza gelmesi lazım hararetten ziyade. Unutmayın. Yine animasyonlu bir ehliyet sınav sorusu. Videoya göre sürücü nasıl davranmalıdır? Video oynasın. Biz de şıkları okuyalım. Sabit hızla aynı şeritte yoluna devam etmeli. Sol şeride geçip derhal servise gitmeli.
Yavaşlayıp sağ şeritten yoluna devam etmeli. Trafik kurallarına uygun olarak derhal durmalı. Şimdi araca bakalım. Hatta şöyle de yakınlaştırayım. Herhangi bir ihlal yapıyor mu? Şeridinde gidiyor adam efendi efendi. Sağındaki solundaki aracı taciz etmiyor. Levha yok, levhaya uymamazlık yapmıyor. Fakat dikkatinizi çeken bir şey var mı? O da şu sahnede bakın arkadaşlar. Burada bakın. Ekranda bir işaret çıktı. Bak burada kırmızı. Şurayı görüyor musun? Video ilerliyor diye ben durduruyorum. Bak şurası. Gördün mü? O nedir? Hararet lambasıdır. Yani araç hararet yapmış olabilir. Ne yapacağız? Akü lambası, hararet lambası, yani akü lambası, hararet lambası, yağ lambası, motordan anormal sesler gelmesi, motordan yakıt kokusu alınması, yanık kokusu alınması gibi durumlarda kurallara uyarak duracağız. Onları çözüyorduk zaten normal kanalda da. Neyse geçelim. Numaralandırılmış ifadelerden hangilerinin yapılması yakıt tüketiminin artmasına sebep olur? Mümkün olduğunca az fren yapmak, vitese göre daha düşük devirde araç kullanmak, araç ilk çalıştırıldığında motora tam güç vermek, vitese göre yüksek devirde araç kullanmak. Bakalım şimdi. Mümkün olduğunca az fren yapmakla yakıt tüketimi arasında bir bağlantı yok arkadaşlar. Vitese göre daha düşük devirde araç kullanmak, araç ilk çalıştığında motora tam güç vermek, vitese göre yüksek devirde araç kullanmak, yani 2, 3, 4. Arkadaşlar vitese göre düşük devir ya da yüksek devirde kullanmayacaksın. İdeal olan devirde kullanacaksın. Eğer yüksek kullanırsan da yakıt tüketimin artar, düşük kullansan da yakıt tüketimin artar. Her vitesin ideal devir sayısı vardır. Yani bu ezberlenilmiyor. Zamanla hissiyatla alışırsınız buna. Aracın sesinden bile. Yani birinci viteste 3 gaz ver, 5 gaz, 15 gaz var gibi şeyler var ama onlar tam şey değil. Hangisi toplum adabına aykırı davranışlardandır? Trafikte aracı arızalanan birine yardımcı olmak, kaza, deprem, sel gibi felaketlerde çıkar sağlamaya çalışmak. Cevap çok belli, hiç uzatmayalım. Felaketlerde çıkar sağlamaya çalışmak adaba aykırıdır. Deprem, sel gibi doğal afetlerden etkilenenlere yardım götürmeye çalışan araçlarda kolaylık sağlayan sürücünün hangisine önem verdiği söylenemez. Bakın son zamanlarda çıkan sorular hep olumsuz. Söylenemez diyor. Feragata, diğergamlığa, empati, aceleciliğe. Feragat ettiği söylenebilir mi? Evet. Diğergamlık söylenebilir mi? Evet. Empati söylenebilir mi? Evet. Acelecilik alakasız olmuş.
Yine görsel bir soru. Görseldeki aracın sürücüsüyle ilgili hangisi kesinlikle söylenir? Kesinlikle dediğine göre diğerlerde söylenebilir ama ihtimalen, fakat bir şık kesin bellidir. Trafik adabına uygun davrandığı, empati kurabilen biri olduğu, trafikte saygı kurallarına önem verdiği, sorumluluk bilincinin zayıf olduğu. Şimdi görseli büyüttüğüm zaman burada araç, gördüğünüz üzere tekerlekli sandalyeli bir birey var burada. Bu bireyin yoluna park etmiş. Yani şu sarı çizgiler var ya yollarda bulunan arkadaşlar. Bunlar engelliler için ayrılmış alandır. Onlar bu çizgiler üzerinden ilerlerler. Görme engelliler, işte her şeyin bir çizgisi şekli var. Onu onlar biliyor, biz bilmiyoruz ama. Fakat araç ne yapmış? Gelmiş tam sarı çizginin üzerine basmış. Yani engelli bireyin yoluna basmış. Oraya park etmiş. O zaman hangisi söylenir? Sorumluluk bilincinin zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Soru 48. Trafikte yaşanan stresin bireyler üzerindeki etkileriyle numaralandırılmış ifadeler doğru olana D, yanlış olana Y değerlendirildiğinde sıralama nasıl olur? Kaygıları artar, kalp atışları hızlanır, saldırgan tutum sergilemezler. Stresin etkisiyle. Stres olursa kalp atışları artar mı? Evet. Kaygıları artar mı? Evet. 1D, 2D saldırgan tutum sergilemezler diyor. Yanlış. D, D, Y. Stresli kişiler saldırgan tutum sergiler arkadaşlar. Burada sergilemezler demiş. Bak. Devam ediyorum. Yine görsel bir soru. Bunu animasyon olarak da sormuşlardı. Şimdi de görsele çevirmişler. Görselde karşıya geçmeye çalışan yayanın. Bakın yeşil ışık yanıyor araca. Araca yeşil ışık yanıyor. Fakat bir tane kadın çocuk arabasıyla karşıya geçiyor yaya yolundan. Karşıya geçmeye çalışan yayanın hızlı hareket etmesi için el, kol ve sözle uyaranda bulunan sürücü ile ilgili hangisi söylenir? Bak sürücü el kol hareketi yapıyor. Acele et filan diyor herhalde. İletişim kabiliyetinin yüksek olduğu, empati kurabildiği, sabırlı hareket edemediği, saygı kavramına önem verdiği. Tabii ki sabırlı hareket edemediği, yani sabırsız olduğunu görüyoruz. Kardeşim yeşilde yansa öncelik yayanın yaya geçsin. Zaten kadın yolun ortasına kadar gelmiş. Son sorumuz bu. Görseldeki gibi emisyon değeri yüksek egzoz dumanı çıkaran araçların kullanılması hak ihlallerinden hangisinin kapsamına girmez? Doğa ve çevreye karşı yapılan hak ihlalleri, kamu hak ihlalleri, diğer canlılara yapılan hak ihlalleri, bireylere yapılan hak ihlalleri. Cevabımız nedir? Kamu. Bunun kamuyla alakası yok arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, 25 soru çözdük. Dünkü videoda da ilk 25'ini çözmüştüm. Bugün de 25-50 arasını çözdüm. Eğer dünkü videoyu izlemediyseniz önce gidip onu izleyin. Sonra bunu izleyin. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalı desteklemiş olursunuz. İnşallah hepiniz geçersiniz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Tüm yorumları okuyorum. Cevaplamaya da çalışıyorum. Bir sonraki sınavda görüşürüz. Başarılar dilerim.